Yazık. Annesi nasıl perişandı Eylül. Ya ben zamanında yetişemesem. Çocuğa orada bir şey olsa kadın da ölüp gidecekti. Ne kötü bir şey.
Demek Ozan senin kaydını yaptırabilmek için bir sürü fedakarlık yapmış. Annesini böyle ikna etmiş. Sana yardım edeni Tarık Hoca sanıyordum. Şaşırdım.
Ya ben çocuk kaza yaptı. Ambulans hastaneye zor yetiştirdim. Ölümden döndü. Ben yarım saattir ne anlatıyorum? Sen takıla takıla buna mı takıldın şimdi?
Ne bu sinir kuzen? Bana bak. Yoksa sen bu Ozan'a karşı bir şey falan mı hissediyorsun? Hayır, yani bir saattir Ozan'dan başka hiçbir şey konuşmuyoruz farkındaysan.
Saçmalama ya. Sabahtan beri günümün yarısı ambulansta hastanede geçti. Ne anlatayım ben sana şimdi? Havadan sudan mı bahsedeyim? Tabii ki bunlardan bahsedeceğim.
Tamam be. Sakin. Bir şey demedik.
Ozan. Ozan. Hemşire hanım, oğlumu gördünüz mü? Genç bir çocuk şu odada kalıyordu.
Hayır, görmedim.
Ozan? Ozan! Senin ne işin var burada? Erken çıkmışsın. Taburcu mu ettiler?
Sana ne? Görmüyor musun? Kendi işine bak sen.
Ya şuna bak ya. Sabaha kadar düşündüğün adama bak. Ya insan bir iyiyim der, sen nasılsın der. Ruhsuz. Ben bunu diğerlerinden farklı sanıyordum ya. Bu da aynıymış. Yürü ya.